Burada bir
Mirza bir tane de park buldu arkadaşlar. O da çok tatlımış. Bakın ne kadar büyük. Çık Mirza. Buradan da kayalım. Her şeyi deneyelim değil mi? Bu parkı da deneyelim. Evet arkadaşlar. Mirza çık bu kaykaya istersen. Ev gibiymiş değil mi? Bu park eve benziyor. Kocaman bir park. Mirza çıkmaya çalışıyor. Neredesin? Bakın arkadaşlar, Mirza buradan çıktı. Hangi şeyden şimdi kayacaksın?
Kertenkele adamlar mı dedi mi?
Evet. Bakın arkadaşlar, kocaman bir parkta. Eve benziyor bu park ya. Camları bile var. Yeşil kaykaydan inecek Mirza şu an. Kay Mirza.
Mete.
Efendim?
Bile.
Öyle mi oturacaksın? Kaydı Mirza. Aferin.
Biraz böyle yap.
Mirza peki bu? Bu da çok tatlımış. Bu çok büyükmüş. Bakın arkadaşlar. Çok büyük bir park buldu Mirza. Neredesin Mirza? Sen buraya mı oturdun bakayım? Parka çıkacaksın mı Mirza? Hadi çık. Çok büyük bir parkmış arkadaşlar bakın.
Arkadaşım beni çağırıyor.
Mirza şu an oraya çıkmaya çalışıyor.
Abla, abla, abla.
Hadi çık Mirza, bekliyorum seni. Şimdi yardım edeyim mi?
Gel, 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 gel.
Korkma oğlum. Herkes geçiyor, evet korkma. Tutarak git. Muhammed Mirza bundan korktu herhalde arkadaşlar. Arkaya doğru mu gidiyorsun? Ama bütün arkadaşlar oradan geçiyor.
Arkadaşım oraya ayağı değilse çok fena.
Bakın oradan da geçebilirsin. Hadi geç Mirza. Mirza kayacak şu an bu parktan arkadaşlar. 1, 2, 3. <laughs> Mirza peki buraya çıkabilir misin? Bak nasıl bir yer var. Bu maviye falan gidebilirsin. Mirza koşturuyor bakalım arkadaşlar. Bu maviden kaymayı düşünüyor, mavi kaykaydan. Değil mi Mirza?
Ya da bir sırtımda yapamam ki.
Çık Mirza. Çıkabilir misin?
Ama çağıram değilmiş ki. Değilmiş.
Mirza şu an çıkmaya çalışıyor arkadaşlar. Maviden mi kayacaksın? Bak yukarı daha çıkabilirsin bu arada. Yukarıda da yer varmış. Çık buradan Mirza. Bak. Bakın arkadaşlar, Mirza burada gözüküyor.
Tırnaklarım tırmanıyor.
Tırnaklarını kullan bakalım.
Tırnaklarım dışarı çıktı
Çok güçlü tırnakları varmış Mirza'nın. Şu an tırnaklarıyla tırmanarak çıkıyor, değil mi? Doğru mu söylüyorum oğlum? Neredesin Mirza? Beni bekle, kayma Mirza. Ben seni çekeyim. Mirza'yı bulalım arkadaşlar. Büyük kaykaydan kaymayı düşünüyor. Bakın ne kadar kocaman kaykaymış. Oradan mı ineceksin Mirza? Hadi bekliyorum. Hayır, buradan inecekmiş Mirza. <laughs> Yavaş.